Almanya'nın altı milyon nüfuslu Hessen eyaleti ekonomi başta olmak üzere birçok alanda öncü rolüyle bilinen ve yine farklı eyaletlere kıyasla mali durumu da oldukça iyi olan bir bölge, bir eyalet. Uzun yıllardır Hristiyan Demokrat Parti bu eyaleti ya tek başına ya da yanına küçük bir ortak alarak yönetiyor. Son yıllarda Hristiyan Demokratlara hükümette eşlik eden parti ise Yeşiller Partisi. Korona sürecinde de ülke genelinde önemli bir başarıyı sağlayan Hessen eyaleti, geçtiğimiz günlerde göçmen toplumunu yakından ilgilendiren önemli bir yasa değişikliğini eyalet meclisinden sessiz sedasız geçirdi. Yerel yönetimler yasasındaki değişiklik olarak tanımlanan bu yasanın özü, kırk yılı aşkın süredir belediyeler bünyesinde hizmet veren yabancılar meclislerinin işlevsizlik iddiasıyla hareket alanının kısıtlanması ve çalışma alanında oldukça daraltılması anlamına geliyor. Göç toplumunda oldukça farklı tepkiye yol açan bu gelişmenin odağında bulunan Yabancılar Meclisi ne yapar, ne gibi hak ve sorumlulukları vardır? Neden acaba bu son olumsuz aşamaya gelinmiştir? Bunun için kırk elli yıl öncesine gidelim istiyoruz ve yetmişli yıllarda Almanya'da Yabancılar Meclisi'nin kurulması için oldukça geniş tabanlı bir siyasi mücadele veren üç beş şahsiyetten biri olarak da tanınan ve şu sıralar emeklilik dönemini yaşayan Veli Ocaklıoğlu. Halen Rüsselsheim'da yaşayan ve Hessen eyaletinde dönemin önemli siyasi kimliklerinden biri olarak da tanınan Veli Ocaklıoğlu'na kulak veriyoruz. Anlattıkları Almanya'da Türk iş gücü tarihine de önemli ölçüde perde aralar türden.
bin dokuz yüz altmış üç yılında e, resmen Türkiye'den Almanya'ya işçi gelmeye başladı. Ancak bin dokuz yüz yetmiş ikide petrol kriziyle işçi getirilmesi durduruldu. Ondan sonra burada yaşayan işçilerin tekrar Türkiye'ye gidip geri dönme şansları azaldığı için ailelerini getirme eğilimi yavaş yavaş gelişti. bin dokuz yüz yetmişlerin sonu seksenlerin başında da yoğun bir şekilde ailelerini getirmeye, çocuklarını getirmeye başladılar. O dönemde de e, giderek aile birleşimini de zorlaştıran yasal düzenlemeler yapıldı. Tabii bütün bunlar Gerek basında, gerek kamuoyunda, gerekse siyasette tartışılıyordu. Tartışılırken e, buna yavaş yavaş yabancılar da katılmaya başladı. Ve ilk yabancılar meclislerinin e, ortaya çıkması o döneme rastladı. bin dokuz yüz seksen birde Rüsselsheim'de Belediye Meclisi bir tüzük kararlaştırarak Yabancılar Meclisi'ni seçimle e, kurumlaştırmaya karar verdi. bin dokuz yüz seksen birde yapılan seçimle bin dokuz yüz seksen ikiden itibaren e, bir Yabancılar Meclisi oluştu. Yabancılar Meclislerinin e, kısa tarihçesi bu. Ve ilk defa da bütün Almanya düzeyinde Hessen'de geniş bir şekilde örgütlendiler Yabancılar Meclisleri. Bunların ilki bin dokuz yüz yetmiş ikide kurulan e, Wiesbaden, arkadan Rüsselsheim, Gießen, Limburg, Kassel e, kentleri geldi. Ve bunlar bir araya gelerek e, bin dokuz yüz seksen üçte Kassel'de yapılan bir toplantıyla o zaman Kassel Belediye Başkanı olan, sonradan Hessen Eyalet Başbakanı olan Heinz Eichel'in davetiyle kurumlaştırıldı ve e, Yabancılar Meclisleri Çalışma Birliği oluşturuldu. Ondan sonra e, Yabancılar Meclislerinin yerel olarak yaptıkları tartışmalar giderek federal meselelere de uzanmaya başladı. Örneğin bin dokuz yüz seksen beş yılında çıkarılan e, vergi indirim yasası iki yüz elli bin yabancı işçiye fazladan bir vergi yükü getirmişti. Bu tartışma konusu oldu. Hatta o dönemde benle e, A R D, bu Almanya'nın birinci kanalı, kurum kanalı, devlet kurumu aslında, e, Tagesthemen, Cuma günü yapılan Tagesthemen'de bir röportaj yaptı. Ve ben orada e, Alman hükümetinin yabancı işçilere e, Noel hediyesi dedim ve o konuyu açtıydım. Arkasından e, çeşitli konular geldi. Buraya gelen yabancı işçi çocuklarının eğitim meseleleri girdi. Konut büyük bir sorundu o dönemde. E, tabii bugün Almanya'da yaşayan e, dinleyicilerimizin çoğu o günlerde e, çok ağır basan bu sorunların hiçbirini tanımadılar, bilmiyorlar. O sorunların içinde yabancılar meclisleri e, çok önemli bir işlev gördüler.
Bu sorunların kamuoyu önünde dile getirilmesi ve Alman e, idari kurumlarına, e, bilhassa yerel idarelere iletilmesi gerekiyordu. O işlevi üstlendiler ve başarılı bir şekilde de yaptılar.
Veli Ocaklıoğlu, Yabancılar Meclisi'nin simgesel bir önem taşıdığını ve asıl hedefin yabancılara yerel seçim hakkının tanınması olduğunu belirterek görüşlerini şöyle sürdürdü.
Ta o zamanlar e, Yabancılar Meclisleri en azından Hessen'de bu talebi dile getirdiler. E, ve e, sadece seçim hakkı değil, bazı e, pay hakları da istediler toplumdan. Buna o zaman biz Almanca tabirle e, Teilhaberechte dedik. Bunları istedik. Ancak dediğin gibi e, uzun yıllar tartışılmasına rağmen, bugün hala söz konusu olmasına rağmen yabancı uyruklulara Almanya'da seçim hakkı verilmedi. Ki buna Hollanda'da e, ta bin dokuz yüz yetmiş üç senesinde başlandı.
Fatma Nur Kızılok işi gereği Almanya'nın farklı kentlerinde yaşadığı için uzun yıllardır değişik bölgelerde yabancılar meclislerinde aktif görev almış bir isim. Kızılok son beş yıldır da Frankfurt yakınlarındaki Dreieich şehrinde Yabancılar Meclisi'nin başkanlığını yapıyor. Fatma Nur Kızılok, meclisin işlevi, konumu yönünde yapılan bu değişiklikten ötürü oldukça üzgün ve gelişmeleri, hedeflerini ve önerilerini şöyle dile getiriyor.
Çok müthiş üzüldüm. Gerçekten tarif edemeyecek kadar üzüldüm. Hatta günlerce e, ağladım diyebilirim. E, fakat e, maalesef geriye dönüş yok. Önümüzdeki zamana şimdi bakmamız lazım ve hatta hatta dört koldan daha çok görevimize sarılmamız gerekiyor. Bakın, ben ilk Saarbrücken'de ilk kurulan Yabancılar Meclisi'nde, bu seksenli yılların sonundaydı. Ee, oraya katılmıştım ve yaklaşık yetmişlerden beri, yaklaşık elli yıldan beri Yabancılar Meclisi Alman toplumunda yer almaya, hak sahibi olmaya, vatandaşlarımıza, tüm yabancılara kol kanat gererek yardım etmeye çalışıyor. Maalesef bu elli sene içerisinde toplumda e, söz hakkı sahibi olacağımıza tam tersine bizim haklarımızı e, bu son kararla, verilen kararla, bu yeni yasanın çıkmasıyla birlikte haklarımız imha edilmekte. Bu benim görüşüme göre demokraside büyük e, bir darbe e, teşkil ediyor. Çünkü yabancılar Almanya'da bir e, azınlığı temsil etmektedir. Bu azınlığın haklarını korumak, e, bu komisyondaki öngörüldüğü gibi yarısı Almanlardan oluşan, yarısı e, yabancılardan oluşan bir komisyondan kesinlikle elde edilemez. Yabancılar ne demokrasiye dahil edilmek isteniyorsa onlar kendi e, bünyelerinde, e, Almanlar aralarında olmadan kendi kendi adlı, adlarıyla, kendi isimleriyle, oylarıyla bu hakları e, talep etmeleri gerekir. Yabancılar meclisleri kurulduğu zaman yabancılar büyük bir ümitle biz meclis, e, yabancılar meclislerine sarıldılar. Fakat bizlere haklar verilmedi. Mesela dilekçe hakkı verilmedi. elli sene mücadele edildi. Ve e, son, e, mec- yerel meclislerde sesimizi duyurmaya çalıştık. Ancak karar e, verildiği zaman oy, oy hakkımız yoktu. Ve bu zamanla yabancılar bizi e, kendi haklarını savunmamızda e, başarılı görmediler bizi. Ama bu bizim hatamız değil, bu bize verilmeyen haklar sonucuydu. Yani protesto ettik, edilmedi değil. Defalarca basın açıklamaları yapıldı. Bizim kınadığımız, bizimle masaya oturulup tartışılmadı. Bizimle birlikte bu yasa belirlenmedi. Bizimle birlikte bu yasayı tartışıp e, hatta daha iyilere götürebileceğimiz sonuçlar bulabilirdik birlikte yapsaydık. Ama bu olmadı. Bundan sonra da olmayacağı benziyor. Yani aslında bu yeni yasa e, yabancılar meclislerinin ölüm fermanı. Bunu hep birlikte yeni yeni yollar gitmemiz lazım. Kendimizi yenilememiz lazım ve yeniden protesto edip bu e, yasa ilelebet süre sürecek diye bir şey yok. Ebediyet için yazılmadı bu yasa. Belki bir dönem, belki bir dört sene, belki beş sene yürür. E, yapılan, elde edilen tecrübeler iyi sonuç vermeyecek. Yabancıların daha da az katılacaklarını görecekler ve yabancıların demokrasiden dışlandığı e, ispatlanacak bu gelecek süreçte ve onun için bu yasanın bir gün gene değiştirileceğine inanıyorum. Yıllardan beri söylüyoruz, aynı, aynı günde yapalım, seçmenler hep birlikte seçimlere katılsınlar diye. Bu karar doğru bir karar, iyi bir karar. Ama komisyon e, e, bedeli ise çok ağır bizim için.
Bakın, yabancılar neden seçimlere büyük bir oy oranıyla katılmıyorlar? Bunun bir yığın sebepleri var. Sebeplerden bir tanesi de Yabancılar Meclisi okullarda mesela ders kitaplarında hiç e, bir çocuklara öğretilmiyor. Yabancı çocukları sizin böyle böyle demokrasiye katılma imkanınız var, yabancı pasaportunuz var ise, Alman vatandaşı değilseniz yine de demokrasiye katılabilirsiniz diye bir bilgi verilmiyor çocuklara. Toplumda bilgi yok, gazetelerde e, binde bir, bir haber çıkar yabancılar meclisleriyle ilgili. Televizyonlarda bildiri yok, eğitim yok. Hiçbir yerde publikasyon yok. Hiç kimse Yabancılar Meclisi'nin ne olduğunu bile bilmiyorlar. Hala bunu bilmeyen vatandaşlarımız var. Bunu bizim bütçemiz, küçücük bir bütçemizle nasıl Almanya çapında, Almanya genelinde yayınlayalım, biz varız diyelim. Burada devlet buna yardım etmezse nasıl buna muvaffak olabileceğiz?
Hüsamettin Eryılmaz, Kreis Offenbach vilayetindeki on bir kasabada çalışan Yabancılar Meclisi'ni bir çatı altında toplayan İl Yabancılar Meclisi Başkanlığı'nı yapan bir isim. Eyalet hükümetinin Yabancılar Meclisi'ni yeterince ilgi yok, çalışamıyorlar gerekçesiyle etkisizleştirme girişimini eleştiren Hüsamettin Eryılmaz, öncesinde yaptıkları engelleme çalışmalarının da maalesef sonuçsuz kaldığının altını çiziyor.
Geçen yıl iki bin on dokuz yılının Kasım ayının sonunda bir kanunda değiştirilmek istendiğini öğrendik ve o anda biz harekete geçtik. Bu kanun Yabancılar Meclisleri için ne getiriyor, ne götürüyor, bize etkileri ne olacak? Bununla ilgili çok değişik detaylı toplantılar yaptık. Fakat bunun daha öncesi de var. Biz iki bin sekiz yılından itibaren Yabancılar Meclisleri olarak eyalet düzeyinde bütün Yabancılar Meclisleriyle düzenli toplantılar yaparak bu Yabancılar Meclislerini daha nasıl aktif hale getirebiliriz, daha nasıl etkin hale getirebiliriz, nasıl daha modern, modernize edebiliriz, bununla ilgili düşünceler oluşturduk ve bununla ilgili projeler hazırladık ve bu projeleri e, eyalet hükümetine de sonunda Hessen Eyalet Yabancılar Meclisi olarak bu sunuldu.
Kreis Offenbach İl Yabancılar Meclisi Başkanı Hüsamettin Eryılmaz, söz konusu yasa değişikliğinde bir dizi olumsuzluğu kabul ediyor ancak yine bu değişiklik programında bazı olumlu gelişmelerin de olduğunun altını çiziyor.
Doğru, Yabancılar Meclisi'nin yetkileri bir noktada bu kanunla e, budanmış oluyor. Bizim e, bakış açımız olarak da etkinliğinin bu şekilde eyalet düzeyinde ve de yerel anlamda düşebileceğine inanıyoruz, düşeceğine inanıyoruz. E, tabii ki bununla ilgili biz uzun e, son geçen üç ay içerisinde büyük mücadele verdik. E, bunda pek başarılı olduğumuzu söyleyemeyiz alınan kararı nedeniyle. Fakat e, tabii ki bu çıkan kanunun e, pozitif noktaları da var. Bunu da göz ardı etmiyoruz. Örneğin yabancılar meclislerine e, parlamentolarda söz hakkının ve de e, dilekçe hakkının verilmesi. Daha önceden böyle bir hakkı birçok yabancılar meclisinin yoktu. Buna yerel belediyeler kendileri isterse veriyordu, isterse vermiyordu. Bu yabancılar meclisleri için de bayağı büyük bir mücadele anlamına geliyordu. Bu bir noktada yabancılar meclislerini için pozitif bir e, açılım oldu. Bunun yanında e, ki tabii ki bizim için de negatif olan tarafı belediye idareleri, belediye idareleri ve şehir parlamentoları şu kararı alabilir. Bu zamana kadar Yabancılar Meclisi vardı. Biz bunu artık iptal ediyoruz. Bunun yerine bir komisyon kuracağız. Komisyona e, kanunun da öngördüğü gibi, e, ön, kanunda öngördüğü gibi e, parlamentonun fraksiyonlarından temsilcilerin seçilmesi, bunun yanında e, yabancı kökenli bilir kişilerin derneklerden veya herhangi bir şekilde bulunarak davet edilmesi, bu insanlarla bir komisyonun kurulması, bu komisyonun yarısının bayanlar olması isteniyor. Bu komisyona da aşağı yukarı aynı yetkiler bu kanunla tanınmış oluyor. E, tabii ki bu da şu anlama geliyor. Hessen eyaletindeki bütün şehirlerde yabancılar komisyonları, e, uyum komisyonları kurulacak. Fakat biz, bizim e, idealimiz ve amacımız Yabancılar Meclisi doğrultusunda e, devam etmek ve Yabancılar Meclisleri olarak e, seçilmiş, e, yetkisini halktan almış, hiç kimsenin den karar e, almak zorunda olmayan bir kurum olarak devam etmek istiyoruz ve bununla ilgili çalışmalarımızı da sürdüreceğiz. Ve arzumuz ki gelecek yıllarda bu meclisleri daha da etkin bir noktaya getirmek.